Hazmedemiyorum sahteliğiyle yüzleştiğim tüm özdeşmişliklerimi. Yazıklar olsun cümlelerine karışıyor en deli dolu çığlıklarım. Tutsak güncelerime karışıyor kalabalık yalnızlıklar. Sizler soyunurken geceye, ar damarı yırtılan hayatın arsızlığıyla boğuşuyorum kaç zamandır. Uykularımın en derin anlarında rüyalarıma karışıyor olmaz olsunlar. Anlamadığım tüm yabancı yüzlerden soyutluyorum kendimi, bulaşmasın diye üzerime kara lekeleri. Kırık oyuncaklarını tamir etmeye çalışan çocuk masumluğunda şimdi yaralı düşlerim ve eriyen bir yanı var varlığımın. Tatmadığım bir tadı var hayatın, bahşedilen tüm güzelliklerin yarımlığında. Anmaya korktuğum hikayelerim var, hüküm giymiş rüyalarıma karışan. Silemediğim öfkelerim var benim, geçmişine sövülmüş bir hükmün infazında, ertelenmeyen hiçbir zaman. Kanlı savaşların acımasızca savurduğu rüzgarlara meskenim şimdi. Bir çıkış yolu var diyorum, bir kısa yol düğmesi var hayatın. Külahıma anlatıyorum tüm kaçışlarımı, benim ikna olamadıklarıma o ikna olsun diye belki de. Korkuyorum hüküm giymiş karanlıklardan. Yalpalıyorum şehrimin sokaklarında. Midemi bulandırıyor şimdiye kadar söylenmiş her yalan. Tuzla buz olmuş hayallerimi topluyorum ceplerine yüreğimin. Yokluğuna karışıyorum hayatın. Kimsesizliğimi kucaklıyorum dinmek bilmeyen özlemlerle. Susuyorum ilkbaharın yeşermiş dallarına. Siliyorum hafızalardan her hikayeyi yaşanmamış sayarak. Şimdi gidiyorum umarak bir daha dönmemeyi. Tozunu yuttuğum hayatın her parçasını miras bırakıyorum ardımda kalan tüm anılara. Ve ben dönmemek üzere gidiyorum. Yanıma alacağım üç şeyim olmadan üstelik. Her şeyi ardımda bırakıp gidiyorum. Her şeyi ardımda bırakıp gidiyorum.